Arkadaşlar? Dünyanın en mutlu çocuklarının ülkesi Hollanda arkadaşlar. Yine Dünya Mutluluk İndeksine baktığımız zaman arkadaşlar Finlandiya'yı, Litvanya'yı arkadaşlar, Estonya'yı, Sırbistan'ı arkadaşlar görüyoruz yani. Ee, buralarda arkadaşlar peki dünyanın en mutlu çocukları ondan sonra neden Hollanda'da arkadaşlar? Ya dünyada ondan sonra arkadaşlar en çok bisiklet kullanılan ülkelerden birisidir Hollanda arkadaşlar. Ya bir defa çocuklar ondan sonra arkadaşlar e, sabahleyin kahvaltı yapıyorlar mı anneleriyle babalarıyla? Yapıyorlar arkadaşlar. En yüksek oran orada. Yine aile içinde iletişim arkadaşlar. Birbirleriyle konuşuyorlar. Diyalogları e, iyi arkadaşlar. E, yine ondan sonra arkadaşlar bu çocuklarda gelecek kaygısı, iş kaygısını düşünmediklerini e, görüyoruz arkadaşlar. Ya çocuklar ondan sonra çocukluklarını e, yaşıyorlar. Bir ebeveyn düşünün arkadaşlar. Bu çocuk ondan sonra efendim işte gidiyor oyununu oynuyor arkadaşlar. Ondan sonra parkında, bahçesinde e, arkadaşlar oyununu rahatça oynayabiliyor. Ebeveyn arkadaşlar her olaya müdahale etmiyor. Her olaya müdahale etmiyor arkadaşlar. Uzaktan bir gözlemci gibi arkadaşlar. Ee, yine çocukların kendi hayatlarını yaşadıklarını e, görüyoruz arkadaşlar. Ben bir eğitimciyim arkadaşlar. Eğitim alanında e, gördüğüm şeyleri e, biraz aktarmak, anlatmak istiyorum arkadaşlar. Burada örneğin arkadaşlar biz çocuklarımızın ondan sonra doktor olunca mutlu olacağını, tıp fakültesini kazanınca mutlu olacağını e, düşünürüz arkadaşlar. Ben böyle bir düşünceye karşıyım arkadaşlar. Yine ondan sonra insanların zengin olunca ondan sonra mutlu olacaklarını e, düşünüyoruz arkadaşlar. Ben buna da karşıyım arkadaşlar. Yine benim ondan sonra Paulo Coelho var arkadaşlar. Simyacı. Birçok arkadaşımız, birçok insan bilir arkadaşlar. Paulo Coelho Simyacı adlı romanında dünyayı dolaştıktan sonra mutluluğun kaynağının arkadaşlar yaşadığı yer olduğunu söyler. Yine bizim Takkeci İbrahim Efendi var. Ya da tek Takkeci Mehmet Efendi derler arkadaşlar. İstanbul'da camisi de vardır. E, Takkeci İbrahim Paşa e, Camii diye arkadaşlar. Mutluluğu ondan sonra bulmuş. E, Bağdat'a gitmiş. Bağdat'tan sonra tekrar ondan sonra İstanbul'a geliyor arkadaşlar. Sen bir takkecisin.